Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Kayıtta mısın ki? Harbiden mi?
Yeniden mi başlayalım?
Yok, keseriz. Ramazan'dayız, milletin içinde. Bak, adam muaşereti sorduk biraz önce, yapma.
Kadıköy burası.
Evet, Kadıköy burası. Şimdi neyi soracağız? Yapay zekayı soracağız. Şimdi neyi soracağız? Yapay zekayı soracağız. Yapay zeka hakkında insanlar ne düşünüyor? Abi yapay zeka çok korkunç bir şey değil mi şu anda?
Bence mükemmel bir şey.
Herkes böyle söylüyor. Ya çok korkunç bir şey.
Hayır, değil.
Ama yapay zeka nasıl değil ya?
Bence değil.
Sen saçmalıyorsun. Senin bilmediğin her şeyi sana saniyesinde pat diye çıkartıyor.
Ben
Kodlama yazıyor. Uygulama bir uygulama yazmayı bilmiyorsun, sana uygulama yazmayı öğretiyor.
tamam. Muazzam bir şey işte.
Ve tam muazzam bir şey de yarın öbür gün bunun ilerisine de geçersen olacak peki?
Ben evet. Zaten yapay zeka ileri dönemde insan beyniyle birleştirilmesi düşünülen bir proje.
Tamam, insan beyniyle birleştiği zaman o zaman sen insanlığın e, var olacağını sanıyor musun? Ya da insanların
Ama çağ bu değil mi? Çağ dijitale geçiş.
tam çağ dijitale geçiş de çağın ilerlemesi bu kadar çok garip değil mi? Senin normalde senin emek gücün mesela şu an çalışıyorsun, bir kamera tutuyorsun, bir şey yapıyorsun ya.
Evet. Evet.
Sen yapmayacaksın bunu. Para kazanamayacaksın bundan. Ne yapacaksın o zaman?
Aslında şöyle.
Senin işini elinden alacak bir şeyden bahsediyoruz sen ve, ve sen ne yapacaksın? Bana bundan bahset.
E, zaten şu değil mi aslında olay?
Ve bazı sektörlerin işini elinden aldı bile.
Yapay zeka dünyayı ele geçirmeyecek mi aslında yani?
Bence geçirecek.
Olay bu değil mi? Evet.
Bilmiyorum. Şimdi soracağız işte yani geçirecek mi geçirmeyecek.
Yani insan gücüne pek bir nevi ihtiyaç kalmayacak aslında.
İnsan gücüne zaten ihtiyaç kalmayacak. Ve bazı şu anda bölümlerde yani bazı mesleklerde bence bitirdiğine inanıyorum ben.
Şöyle, ben dün bir tane firmanın, yemek firmasının ismini söylemiyorum şimdi, reklam yap yapmıyorum reklam.
Ha, reklam. Ha, evet. Sanki biz çok kişiyiz. <laughs>
Neyse, kuryesi yoktu. Ne dağıtıyordu siparişi biliyor musun? Kaldırımda bir tane dört tekerlekli bir alet. Uzaktan kumandalı.
Şey gibi. Kardeş Payı'nda bir tane şey vardı. Neydi? Kara, kara... Neyse ben onu <laughs> buraya bir yere bir şey ekleyeceğim.
Neyse.
Onu ben ekleyeceğim bu arada. Sen biliyor musun onu?
Ee, aramızda...
Kardeş Payı'ndaki şeyi.
Hayır.
Kahvehanede böyle geliyordu, çay dağıtıyordu. İşte kötü konuşanları çarpıyordu, elektrik çarpıyordu falan.
Yok, bilmiyorum.
Bu işlendi Türkiye'de kardeşim.
İşte çocuklarla direkt dedik ki bakın. Bak dedik mesela bir kuryelik mesleği ileride bitecek dedik. Bunlar yayılacak dedik.
Zaten bitiyor. Bitiyor zaten.
Evet.
Hadi o zaman soralım abi. Evet. Merhaba, iyi günler. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi bir şey diyemeyeceğim kardeşim. Fazla ilgili değilim. O yüzden söylemem yanlış olur.
İleride bence hatta şu anda bile birçok meslek grubunun işini elinden alacağı gibi görünüyor. İnsan gücünün aslında biraz daha önemini yitirdiği zamanlara denk geliyoruz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Muhtemelen ileride zaten hiçbir şeyimiz kalmayacak. Büyük ihtimalle her şeyi kiralayacağız yani. Ben öyle düşünüyorum. Gidişat onu gösteriyor. Şu an hiç kimse hiçbir şey alabilecek durumda değil. Senin yaşın en fazla yirmi beş olsun. Babandan bir şey kalmadıysa şu anki çalışmanla yirmi sene, yirmi beş sene, otuz senelik çalışmanla ne bir araba alabilirsin ne bir ev alabilirsin. Ancak sana gönderecekleri ya da sunacakları şeyleri kiralayabilirsin bence. Başka bir şey yok diyecek.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Çok sağ olun, iyi günler diliyorum. Evet.
Yapay zeka hakkında hiçbir şey söylemedi bu arada. Merhaba, iyi günler. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> Teşekkür ederim. Dagın dagın dagın. <laughs> Merhaba, iyi günler. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben teşekkür ederim. Merhaba, iyi günler. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşünmüyoruz.
Gel, <laughs> gel, gel, gel. <laughs> Sen oradan çok baktın kanka. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ileri çağ gelişmesi işte yani yapay zeka telefonlardan bahsediyorsun genel mi?
Genel yapay zeka, chatgpt diye bir şey çıktı mesela, onun hakkında bilgin var mı?
Yok.
Yani chatgpt dediğimiz istediğin bir şeyi e, bilgi almak istiyorsan Google yerine ChatGPT'ye yazıyorsun, sana her şeyi yazıyor. Kodlama yazmak istiyorsan kodlama yazıyor. Ya da farklı bir şey yazmak istiyorsan, senaryo yazmak istiyorsan senaryo yazıyor. Belgesel yazıyor. Tamamen senin belirlediğin özelliklere göre sana metinler hazırlıyor ya da bilmediğin şeyleri sana tak diye çıkartıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani programlam yani programladan ben yapacağım, ben onu söylüyorum, o kendisi yapıyor.
Evet.
Yani böyle bir şey varsa cidden iyi gelişmiş Türkiye derim. Başka da bir şey <laughs> diyemem, ne diyeyim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba. Merhabalar. Bir şey sormak istiyorum. Bu insanları beni takmaması benim çok zoruma gidiyor. Yapay zekaya soracağım. Hiç takmıyorlar. Teşekkür ederim de başka bir şey söyle. İlla konuşmana gerek yok.
Bozuldun mu?
Bozuluyorum tabii.
Ama bu işin bir gerçeği de bu.
Ama bu işin gerçeği ne? Merhaba abi. Ee, yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Benim dudaklarım çatlamış. Evet. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne üzerine yani?
Yapay zeka.
Bizim zamanımızda yapay zeka yoktu.
Şu an yapay zeka var abi.
Ha. Ne ha, şey mi?
Ya şu an mesela siz istediğiniz bir şeyi, e, bilmediğiniz bir şeyi direkt chatgpt diye bir uygulama var şu anda, yapay zeka dediğimiz. Oraya yazdığınızda bütün her şeyi size çıkartıyor. Bütün her şeyi size öğretiyor. Bilmediğiniz meslek hakkında size e, her şeyi çıkartıyor.
Her şey çıkıyor. Güzel bir şey. Yapay zeka o zaman güzel bir şey. Yani meslek gençlere daha uygulaması. Bizden geçti ama size daha güzel. Bu kadar.
İnsan gücünü bitiriyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha, o zaman iyice araştırması lazım. İnsan gücünün insana zararı varsa, yapay zeka yani insana zararı varsa öyle şeylerden uzaklaşmalı. Ama insana faydası varsa ona devamlı şey etmesi lazım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şey değil canım, kusura bakmayın.
Yo estağfurullah, iyi günler. Ve bir şey söyleyeceğim. Herkes kulaklığını takmış. Kimse bizi takmıyor. Bu ne ya?
Konuk, konuk.
Bu ne abi? Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel ya, ben e-ticaret yapıyorum. Hani onu e, onun için kullanırım yani.
Ne üzerine e-ticaret yapıyorsun?
Shopify'da e-ticaret yapıyorum işte. Mesela e, kar, ka- e, kar bıraktıracak ürünleri satıyorum kendimden. İşte metin yazarlığını chatgpt yaptırıyorum.
Aynı şekilde üç ortak şeklinde e-ticaret yapıyoruz. O alanlarda genelde bize çok yardımcı oluyor aslında. Yani birçok alanda kullanılabilir bence.
Peki sizce e, ileride yapay zekanın kullanımı arttığında insan gücünün azalacağına inanıyor musunuz?
Evet, kesinlikle. Çoğu meslek şu an bile aslında köylerde çiftçilik alanındaki çoğu meslek bitmiş durumda şu an yapay zeka sayesinde ya da fabrikalar sayesinde. Bu bence böyle yani durum.
Bence de öyle.
E, yapay zeka nasıl diyeyim? Bilgi öğrenmemizde çok yardımcı oluyor. Hayatımızı kolaylaştırıyor.
Ama bir yandan da insan gücünü kaybediyor.
Aynen. İnsan gücünü Kaybettiriyor. İnsanların asosyal olması falan filan. Bayağı zararları da var yani.
Hemen soralım. Kime soralım? Kimse yok etrafımızda. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizi öldürecek kesin.
Neden?
Çok gelişti.
Bilmiyorum, ben size yapay zeka iyi buluyorum yani.
Zaten de çok gelişti yani. Bir de katlanarak artıyor sürekli. Çok hızlı gelişiyor teknoloji.
Yani haklı.
Kötü kötüye kullanım amacı olacağını düşünüyor musun peki?
Kesinlikle olacak.
Savaşlarda vesaire.
Ne gibi peki kötüye kullanım amacı olur?
Hiçbir fikrim yok ama yani nükleer bombalar falan var. Temizlik robotları falan çıkar. Onlara bomba koyar, patlatır. Çok şey var yani, insanın hayal gücüne göre değişir.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya aslında pek de bir şey düşünmüyorum. Hani çat diye sordun ama. Ya zaten hayatımızda yapay zeka. Hani ne diyebilirim? Ya bununla ilgili pek de ilgili olmadığım için bilemedim. Yani ne diyeceğimi bilemedim şu an.
Peki o zaman sana şöyle soru yönelteyim. Yapay zeka yarın öbür gün senin işini elinden alırsa buna nasıl tepki gösterirdin?
Yani almaz gibi geliyor bana.
Neden almaz gibi?
Ya ben zaten yapay zeka üstünden bir iş yapıyorum. İşte After Effects falan kullanıyorum. Bu da aslında yapay zeka ürünü ama sonuçta yine bana ihtiyacı var. Hani birebir yaptığı zaman hiçbir türlü benim yaptığım gibi yorumlama falan katmayacağı için çok da işimi alabileceğini düşünmüyorum.
Ama şu an yorumlama katıyor.
Katıyor mu?
Katıyor. Şu an yapay zeka chatgpt diye bir uygulama çıktı. Hatta bir fotoğraf çizdirebiliyorsun. Sen tarif ediyorsun. Diyorsun ki kendini tarif edebilirsin. İşte mavi gözlü, kumral, beyaz tenli bir insan çiz diyorsun mesela. Sana onun yapay zekadaki karşılığını çiziyor. Ve senin istediğin özelliklerde bir yapay zeka modeli çıkartıyor sana. Ve yarın öbür gün bu yapay zeka modeli senin yerine konuşabilecek, senin yerine programlar yapabilecek, senin yerine belki hani insanlarla iletişime geçecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Sen beni biraz korkuttun ya. Yani bu bence çok ileriki dönemlerde yaşanabilecek bir şey. Yani şu an bir on sene, yirmi sene içerisinde pek yaşanmasını düşünmüyorum ama bu da sonuçta hayatımıza bir artı katan bir şey. Ya şu an benim kullandığım programlar da artı katıyor veya o chatgpt de şu an işte insanlar ödevlerini falan yapıyor, bilmem ne yapıyor. Yani sonuçta bu aslında bizim için çok olumlu bir şey. Bunu çok olumsuz şeye yormak bana çok doğru gelmedi.
Ama chatgpt şu anda bazı meslek gruplarının yok olmasına neden olacak, biliyorsun değil mi?
Ne gibi mesela işte?
Mesela senaryo diyelim. Sen bir senaryo yazmak istiyorsun ve ChatGPT'ye diyorsun ki bana şu konu hakkında ya da şu özelliklerde bir karakter yarat ve bana bunun diyaloglu senaryosunu yaz. Ve sana o senaryo, senaryoyu birebir aynısını yazıyor.
Hmm, ya birebir yazması bana hala çok şey gelmiyor. Çok sanki kendim böyle cahil gibi hissediyorum şu an savunduğum için şeyi ama bu cahil.
Senin özelliklerine göre.
<laughs> Bilemedim ya, o kadar ol- olur mu o kadar?
Şu an var ama. Şu an zaten yok.
Bence de insan zekası bir adım öndedir. <laughs> Aynı sözü aldım direkt için.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok sağ olun.
Biraz makara.
<laughs> Aynen, güzel oldu.
Kullanım amacına göre değişebilir ileride etkisi.
Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yapay zeka. Geleceğin şey yani. Gelecekte e, dünyayı yönetecek bir şey yani bence. İşletim sistemi gibi bir şey herhalde.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kaydı durdurdun mu?
Yo.
Niye kesseydin ya? Kısa bir soru sorsam. Merhaba abi. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yapay zeka şu an <laughs> bir şey düşünemiyorum şu anda <laughs> açıkçası.
Arkadaşlarından dolayı mı? Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben iyi, güzel. Özür dilerim ama şu an çok düşünemiyorum ben.
Sorun yok. Sen peki yapay zeka hakkında ne düşünüyorsun?
Ben yapay zeka hakkında nasıl bir cevap istiyorsunuz ona göre vereyim.
Yani şimdi aslında beklediğim bir cevap yok ama yapay zeka şu anda çok ilerledi. İnsanların elindeki mesleği elinden alacak dereceye kadar o boyuta gelmeye başladı. Ve artık bayağı bir teknoloji gelişti. Artık yani beş on sene sonra belki hani yapay zeka her şeyi kontrol edecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bence e, bu bizim çok ilerlediğimizin göstergesi ama tabii sizin dediğiniz gibi belirli meslek alanlarında işsizlikler çıkacak ortaya. Tabii mesela az önce sorduğunuz soruya yanıt olarak bu tarz bir şey de olabilir. Tabii daha bunun için erken olduğunu düşünüyorum ama yani belirli meslek gruplarının yok olmasını sağlayacak düzeyde günden güne gelişmeye başlıyoruz. Yani normalde çağ atlarken insanlar teknolojiyi geliştirmeye başlıyor ama artık neredeyse iki ayda üç ay üzerinde teknolojiyle çok fazla yenilikler görüyoruz. Yani insanların biraz da tembelliğine artık çözüm bulması gibi bir şey olarak da düşünebiliriz ama bence iyi oluyor. <laughs>
Chat G P T hakkında falan mı? Evet. Yani daha ilerlemesi gerekiyor.
Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi telefondayım.
Siz?
Düşünmüyorum.
E, yapay zeka hakkında ne düşünüyorsun?
Bence çok iyi bir teknoloji. Doğru kullanılırsa gerçekten ileriye taşınırız. Ki bana böyle işte yapay zekanın dünyayı yok ettiği senaryoları da saçma geliyor. Sonuçta kendi elinle yönettiğin bu yapay zekayı kendin geliştiriyorsun ve yapacakları şeyleri sınırlayabiliyorsun. E, yapay zeka zaten insan beyninden de daha hızlı ve daha güçlü sonuçlar verdiğine göre yapay zeka bizim geleceğimiz.
Peki ya sınırlayamazsak yapay zekanın gücünü?
Ya ben böyle bir şey olacağını çok düşünmüyorum ama sınırlayamazsak yani sonumuz kefil değil. Ama sınırlarız gibime geliyor çünkü sonuçta kodları biz yazıyoruz, yapay zekalar yazmıyor.
Kod kendinde e, chatgpt şu anda mesela bir kodlama yazdığınızda örnek bir kodlama çıkartıyor size. Direkt kodu aslında kendi de yazmış oluyor bu sefer. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi şu an çok da yorum yapamayacağım chatgpt. Yani şu an telaffuz da edemiyorum kendisini. Zamanında bir kez birkaç kez kullandım. Ama yine de bana çok şey gelmiyor. İhtimali çok böyle yok yok olma senaryosu falan gelmiyor, ne bileyim.
Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsun?
Yapay zekanın hangi türünde? Teknolojideki e, makinelaşma türü mü yoksa sanal dünyadaki?
Ee, sanal dünya, makineleşmeye hepsini dahil edersek yapay zekanın gelişimindeki hakkındaki yorumlarınız neler?
Ben de şu anda bir sanal e, yapay zeka üzerine yapılan bir startupta görev alıyorum. E, ileride çok büyük ihtimalle büyük bir işsizlik oranı artacağını düşünüyor herkes ama ben bunun başka bir istihdama yol açacağını düşünüyorum. Hani kimsenin işsiz kalacağını düşünmüyorum bundan dolayı. Hani yazılımcılar işsiz kalacak chatgpt sayesinde falan diyorlar. Yapabildiği komutlar zaten çok sınırlı, çok belirli komutlar. Hani hiçbir e, seniorun, senior yazılımcının seviyesine gelebileceğini düşünmüyorum şu anlık. Önümüzdeki yirmi yirmi beş yıllık süreçte en azından. E, aynı zamanda da fiziki olarak yapay zekalar hani V R veya A R sistemindeki de gerek makine dünyasında, mobilya, halı, tablo dünyasına kadar her tarafta çok daha net bir şekilde e, bizlerin karşısına sunmasını sağlıyor. Telefonlarımızı mesela bu duvara uygun mu diye bakıp gösterebiliyoruz A R sayesinde, V R sayesinde bize o kullanacağımız C N R makinesi veya Farklı makineler elimizde olmasa dahi V R makineleriyle kullanabilme şansını yakalıyoruz. Bunun için hem işveren çok büyük kar sağlıyor. Üreticiler çok büyük kar sağlıyor. Ayrıyeten bunu satın almak isteyen tüketiciler bundan çok daha rahat bir şekilde yararlandığı için, kullandığı için, işte deneyimlediği için büyük bir kar sağlıyor. Doğru ellerde olduğu sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.